Warsdoge'de beklenen an yaklaşıyor. Üçüncü bir listelemeye hazırlanıyor. Burada diyor ki resmi Twitter hesabında Warsdoge kripto para piyasasında meme coinlerde liderlik koltuğunu elinden alarak büyük bir hedefe ulaşacak diyor. Kripto para piyasasında en çok meme coinlere yönelen yatırımcıların yüzde yetmişi Warsdoge'yi tercih ediyor. Bunların en büyük sebebi Warsdoge'nin diğer meme coinlerden ekosistemi, altyapısı ve blockchain ağının çok farklı olması. Şu anda PancakeSwap borsasında ve Uniswap borsasında sıfır nokta dört sıfır kırk beş dolardan işlem görüyor. Bir yükseliş ivmesi yakalamak üzere. Bunun sebebi şu: Warsdoge üçüncü listelemeyi yapmaya hazırlanıyor. Warsdoge'nin fiyat hedefi bir dolar. Biz bugüne kadar Shiba Coin'in bir dolar olmasını bekledik. Dogecoin'in bir dolar olmasını bekledik. Pitbull'un bir dolar olmasını bekledik derken Warsdoge bir anda hepsinin arasından sıyrılarak bir gece ansızın bir listeleme daha yaparak bir dolarlık fiyat hedefine ulaşacak. Genelde bir gece ansızın oluyor böyle şeyler. O yüzden sizi uyarıyorum. Bakın, Warsdoge'yi sakın ola sakın hafife almayın. Resmi sitesinde diyor ki şurada, yani algoritmayı anlatıyorum sizlere. Bankacılık işlem ücretleri olmadan eğlenceli bir ödeme sistemi oluşturmak için tasarlanmış belirteçtir. iki bin yirmi üç yılında piyasaya sürülmüştür. Ünlü bir film karakterinden adını alan Warsdoge daha çok erişilebilir ve kullanıcı dostu bir kripto para birimi olarak tasarlanmıştır. Warsdoge'yi burada diğer kripto para birimlerinden ayıran en büyük özellik ise deflasyonist değil enflasyonist olmasıdır. Yani enflasyon ne olursa olsun Warsdoge büyük borsalarda listeleme sonrasında deflasyonist algoritmasıyla düşüş değil, enflasyonist algoritmasıyla her daim yükseliş yapabilecek en büyük özelliğe sahip belirteçtir demek istiyor. Peki Warsdoge nasıl alınır? Tabii ki de PancakeSwap'ten. Video açıklamalar kısmındaki Warsdoge linkine tıklıyorsunuz. Sağ üst tarafta Buy Now butonu var. Bakın mor. Buraya basmadan önce alt tarafta Warsdoge'nin kontrat adresi var. Bununla hem Warsdoge alabiliyorsunuz hem de tokeni içe aktarıyorsunuz MetaMask cüzdanınıza. Bunu buradan kopyaladık. En üste geliyoruz. Sağ üst tarafta Buy Now butonuna basıyoruz. Bizi direkt PancakeSwap borsasına gönderiyor. Sağ üst taraftan MetaMask cüzdanımızı bağladıktan sonra ilk etapta siz MetaMask cüzdanınızı bağladığınız zaman aynı bu şekilde görüntü gelecek. Üst tarafta B N B, alt tarafta Cake, yani PancakeSwap'in kendi tokeni gelecek. Buraya basıyoruz. Üst tarafta arama motoru çıkıyor. Buraya kopyalamış olduğumuz adresi yapıştırıyoruz. Bak, Direkt Warsdoge geliyor. Şu anda bende altı yüz elli bin tane Warsdoge var. Diyelim sen sıfır nokta on B N B'lik Warsdoge almak istiyorsun ya da bir B N B'lik Warsdoge almak istiyorsun, değil mi? Bende yeterli B N B olmadığı için şuradaki dönüştürme yani swap butonu aktif olmuyor. Aynı bu şekilde bakın mavi olacak şurası. Buraya bastığım zaman Warsdoge'yi almış oluyorum. bir B N B'ye yirmi beş milyon adet Warsdoge veriyor. Warsdoge'yi MetaMask cüzdanına eklemek istiyorsan tekrar MetaMask cüzdanına geliyorsun. Şurada sağ tarafta üç tane nokta var. Buraya basıyorsun. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Ben zaten eklediğim için tekrar eklememe izin vermiyor. Sonraki butonuna basarak tokeninizi MetaMask cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz. Warsdoge'nin en büyük özelliği, tekrar söylüyorum, enflasyonist olması. Yani her türlü krize karşı kardeşim ben her zaman yükseliş içerisinde olacağım. Deflasyonist özelliğinden ben zarar görmeyeceğim diyor. En büyük özelliği bu. Benden söylemesi. Warsdoge ile ilgili üçüncü bir listeleme süreci her an başlamak üzere. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız özellikle bol sıfırlı token almayı sevenlere Warsdoge'yi şiddetle MetaMask cüzdanına eklemesini öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.